وَلَا تَحْسَبَنَ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ ف۪يهِ الْأَبْصَارُ. Ey Peygamber! Sakın zalimlerin yaptıklarından Allah'ın gafil olduğunu sanma. Ancak Allah onların cezalarını gözlerin dışa fırlayacağı güne erteler. Ey gücünü zulüm ve zorbalıkla alanlar! Kendilerine tüm dünyayı yönetme, bütün insanlığa hükmetme yetkisini görenler, nefsine güç yetiremeyen, söz dinletemeyenlerin hakikatte hiçbir şeye muktedir olmayacaklarını anlamak için daha kaç saltanatın yıkılması, zulüm ile abat olunamayacağı gerçeğini görebilmek için kaç firavunun, Nemrud'un tarih sahnesinden silinmesi lazım? Hazreti Musa ve ümmetini küçük ve zayıf bir topluluk gördükleri için bir çırpıda yenebileceklerini, bir damla suda boğabileceklerini düşünenler kendileri boğulup gittiler. Ne itibarları kaldı, ne saltanatları. Güç ve kuvvetlerini ispat edercesine Hazreti İbrahim'i yanardağ benzeri ateşlere atanlar, kendi hırs ve zulümlerinin ateşinden yanıp yok oldular. Ne kehkeşanları kaldı, ne ihtişamları. Güç ve bilgi, ahlak ve hikmet ile buluşmadıkça, mazlumların, mağdurların hakları iade edilmedikçe, bomba ve silah seslerinin, gariplerin ahu eninlerinin yerine sevinç ve mutluluk çığlıkları almadıkça bu yapılanların hesabını Allah'a verebilecek miyiz?